Duygular ve yemek dediğimizde ne anlıyoruz? Neden yemek yiyoruz? Yerken neler yaşıyoruz? Biraz bunların üzerinden konuşmaya çalışacağım. Evet, neden yemek yiyoruz? Yemek yemek sadece doymak için yaptığımız bir eylem mi? Elbette hayır. Yemek yemeyi doymak için çok ötesinde nedenlerle yapıyoruz. Kültürel nedenler bizim yemek yememizde etkili. Örneğin bir şeyi kutlamak istediğimizde hadi yemeğe gidelim deriz. Üzüldüğümüzde yemek yeriz, doğum günlerinde yemek yeriz, şölenler veririz, yemek yeriz. Hatta insanların ne kadar zengin olduğu, ne kadar statülü olduğu verdikleri yemeklerde, yemeklerin cinsinde kendini belli eder bile diyebiliyoruz. Yemeğin hayatımızda bu kadar büyük önemi var. Yemek haz duygumuzu, doyma duygumuzu tetikleyen son derece önemli bir olgu. Ee, biraz önce demiştik ki duygularla yemeklerin alakası var. Hangi duygular diye baktığımızda öfkelendiğimizde yiyoruz. Hatta bazen öylesine yiyoruz ki sanki yemekleri değil öfkelendiğimiz insanları çiğniyormuşuz gibi oluyor. Katır kutur diye. Ee, stres duyduğumuzda yemek yiyoruz. Stres altındayken ne olduğunu fark etmeden bir sürü şeyi yemeye başlıyoruz. Özellikle sınav zamanlarında veya bir iş stresi altındayken e, ağzına kadar dolu bir paket cips birdenbire bitiriverir, farkında bile olmayız. Yine çok üzgün olduğumuz zamanlarda karbonhidrattan yüksek şeyleri yiyoruz. İçindeki serotonin mi bizi mutlu eden? Kısmen. Ama sadece o değil. Üzüntümüzün bir şekilde daralacağını düşünüyoruz. Canımız sıkkınken sanki bize arkadaş olacakmış, içimizdeki boşluk duygusunu dolduracakmış gibi yemek yiyoruz. Bir tür arkadaş yani. Dolayısıyla yalnızken de yemek yiyoruz. Sadece canımız sıkıldığında değil. Yemek bizim için bir tür arkadaş, bir tür boşluk duygularını dolduran bir vasıta. Bunları yerken ne yediğimizin bazen çok önemi olmuyor bile. Ama kaçımız acaba sağlıklı şeyler yiyoruz diye sorduğumuzda çoğu zaman hiçbirimiz bu yediklerimizi sağlıklı şeylerden seçmiyoruz. Hatta ne yediğimizin çok farkında olduğumuzu bile söyleyemeyiz. Ama tercihimizin yüksek kalorili ve abur cubur şeylerden olduğu çok daha söylenebilecek şeylerden. Evet, şunu söylediğinizi duyabilir gibiyim. Hiç mutlu olduğumuzda yemiyor muyuz yani? Yiyoruz. Hatta bazen kendimizi ödüllendirmek için de yiyoruz. Hele diyet yaparken Şu kadar spor yaptım. Artık bunu yemeyi de hak ettim. Canım bir tatlıyı da hak etmedim mi yani? E tabii yiyeyim artık sen de. Veya hatta kendimi hatırlıyorum lise yıllarında iyi bir not aldığımda kendimi pastanede bulurdum. Şu şeyi yemeliyim, şu pastayı kendime hep saklamıştım. İyi bir not aldım, artık bu pastayı da hak ettim diye. Sadece diyet olması gerekmez. Yani yiyecek bazen bir ödül de olabiliyor. Hatta bazen bir çikolata alıp çocuğumuzu ödüllendirdiğimiz oluyor veya bir şeker. Yine bakın, kalorili ve tatlı yiyecekler. Bir salatalık ödülü duydunuz mu siz hiç? Bazen odaklanabilmek için yediğimizi söylüyoruz. Oysa araştırmacılar, bilim adamları diyor ki yerken odaklanamıyormuşuz. Doğrusu da bu zaten. Bazen ölüm korkusunu bastırmak için yiyoruz. Bunun yanında kıskançlık, değersizlik, yetersizlik duygularını da bastırmak için yemek yediğimiz doğru. Yani yemek yerken biz duygularımızı bastırıyoruz, ifade edemiyoruz. Bunu çocukken evimizde bu şekilde yaşanıyorsa, yani evimizde duygular konuşulmuyor, bunun yerine yemek yemek tercih ediliyorsa o zaman öğrenmiş de olabiliyoruz. Duyguları konuşma, onun yerine yemek yeyi öğrenmiş olabiliyoruz. Anne baba tutumları da çocukların ileriki yaşlarda yemek yeme davranışı üzerinde birebir etkili.